Çatılar uçtu, ağaçlar devrildi, elektrik telleri koptu, caddeler göle döndü. Yurdun batısını fırtına ve sağanak yağmur vurdu. on gün sonra ise İzlanda üzerinden gelecek yeni soğuk hava dalgası etkili olacak.
İki kişilik bir bot yattı. Plastik bot.
Antalya'da rüzgarın neden olduğu dalgalar botu batırdı. İki kişiyi amatör balıkçılar kurtardı.
Kurtarmaya geliyor.
Kentte gece başlayan sağanak ve fırtına bugün etkisini arttırdı. Bazı binaların çatısı uçtu, elektrik telleri koptu, yollar göle döndü.
Aslında Antalya'nın havası pek belli olmuyor.
Dalga boyunun yer yer üç metreyi aştığı Muğla'nın Bodrum ilçesinde iki yelkenli tekne karaya oturdu. Birçok balıkçı teknesi su aldı. İzmir'de şiddetli rüzgarla birlikte yağmur da etkiliydi. Özellikle fırtına pazar esnafına kabusu yaşattı.
Abi iz, iz, İzmir.
Burası da Bursa. Meteorolojinin uyarılarının ardından kentte şiddetli fırtına etkili oldu.
Evet, Bursa'ya fırtınanın gelişi.
Fırtına ağaçları kökünden söktü, çöp konteynerlerini sürükledi. Evlerin çatılarından kopan parçalar etrafa savruldu. Devrilen ağaçlar park halindeki araçları kullanılamaz hale getirdi. Kocaeli İzmit'te ise sağanak ve fırtına denizi taşırdı. Sıcaklıksa düşecek. İzlanda üzerinden soğuk hava dalgası gelecek. İstanbul'da yağışlı hava etkisini arttıracak.
İstanbul'da Salı günü gündüz saatlerinde öncelikle yağmur var. Yağışımızın şekli yağmur. Ancak rüzgarın gücüyle öğleden sonra yağışlar sulu kara dönebilecek ve Başakşehir İkitelli civarında kara dönme ihtimali var. Bu önümüzdeki günleri daha çok soğuğun ve ara ara gelecek yağışların etkisinde geçireceğiz.
Karadeniz, İç Anadolu ve Trakya'da ise yağmur kara dönecek. İstanbul'da da on dokuz yirmi Ocak arası yeni bir kar yağışı bekleniyor.